Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere dedemle yaptığım bir tane röportaj olan domates nasıl yetiştirilir röportajında size sunduğu bilgileri göstereceğim. İyi seyirler. Dede şu an ne yapıyorsun?
Şu anda salatalarımızı ipe alıyoruz yine. Yanlardan çıkan salatalarımız da var.
Arkadaşlar bugünkü konumuz dedemle röportaj yapacağız yine. Ama bu sefer domates yetiştirme taktiğiyle. Dede, domates yetiştirmekle ilgili ünlü bir sır ver bize.
Domatesi yetiştirmek için en önemli sır domatesimizin ata tohumu olması lazım. Ata tohumu olursa domatesimiz daha güzel verim verir.
Normal böyle tohum alanlar ne yapabilir?
Onlar da olur. Onlar da yapabilir.
Ne yapmaları lazım? Haftada kaç kez sulanması gerek mesela?
Haftada bir defa sulamak yeter.
Bir defa.
Bir defa sulamak yeter. Osmaneli'deki yangının külleri buralara geliyor. Allah oradaki arkadaşlarımıza güç kuvvet versin.
Domateslerde böyle saldıran veya domateslere zararlı böcekler, hayvanlar var mı?
Var. Kırmızı örümcek var. Hastalığı olur.
Arkadaşlar kırmızı örümceği kenara bir yerlere fotosunu koymuşumdur.
Tut hastalığı olur. Tut hastalığı.
Nasıl geçer tutu hastalığı mesela?
Onlara ben genelde şey yapıyorum. Doğal yöntemlerle. Her şeyi doğal yöntemlerle yapıyorum. Bak yani baklalara bile doğal yöntemlerle baklalarımı kurtardım mesela.
Doğal yöntemler en iyisi diyorsun yani.
Bakla dikmiştim. Siyah sinek böcek gelmişti. Onu bile şeyle doğal yöntemle bu işi çözdüm yani.
Tamam. Domatesler için kullandığın gübreler, hangi gübreleri kullanıyorsun?
Hayvan gübresi kullan.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Yeni böyle merak ettiğiniz içerikler olursa bize söyleyebilirsiniz. Biz hemen çekeriz. Görüşürüz.